O kalbi selimden zuhur eden hayırlı ameller nasip eylesin. Namaz, nurlu namaz, nurlu halimizi düzeltmemiz lazım. Yaşantımız Kur'an'a göre olacak. Kur'an'ı önce tanımamız lazım. Müslümanlığı bilmemiz lazım. Kötü amelleri, günahları, yanlışları varsa onları terk edeceğine dair Rabbimize gönülden hepimizin söz vermesi lazım. Ee, bunları da sizlere tabii ki sünnete fiili dua, bir tanesi kavli dua. Fiili dua işte İslam'ı, dini yaşamaktır hayatımızda.
في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Onu sebep kılıyoruz Rabbim. Salih kulunun yanı başındayız. Onun hatırına, Kastamonu evliyaları hatırına, en başta Hazreti Muhammed Mustafa hatırına sana dönüyoruz ya Rabbi. Senden rahmetini ümit ediyoruz. Yağmur bekliyoruz Allah'ım, ümitlerimizi boş çevirme ya Rabbi. Vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna.
Allah razı olsun. Sağ olun.